Namaz ve riya. Sual. Kayınpeder adayımın yanında namazı düzgün kılmak veya ikindinin sünnetini çok zaman terk ederken onun yanında kılmak riya olduğu için küfür olur mu? Çünkü riyanın küçük şirk olduğuna dair bir hadis okudum. Ticaret için hacca gitmek de riya mıdır? Cevap. İbadetlerine riya karıştıranın sevabı azalır yahut tamamen riya ise sevap hasıl olmaz ama kafir de olmaz. İbadet yaparak Allahü Teala'dan dünya çıkarlarını istemek riya olmaz. Yağmur duasına çıkmak böyledir. İstihare yapmak da böyledir. Ücretle imamlık ve Kur'an kursu hocalığı yapmak, sıkıntıdan, hastalıktan ve fakirlikten kurtulmak için ayet-i kerime okumak da böyledir. Bunlarda hem ibadet hem de menfaat niyetleri bulunmaktadır. İbadet niyeti hiç bulunmazsa riya olur. İbadet niyeti çok olursa sevap hasıl olur. İbadetlerini başkalarına göstermek, onlara öğretmek ve teşvik etmek niyetiyle olursa yine riya olmaz. Hatta çok sevap olur. Allahü Teala'nın rızası için namaza başlayıp sonra namaz içinde hasıl olan riyanın zararı olmaz. Riya ile yapılan farzlar sahih olur. İbadet borcu ödenmiş olur ise de, sevabı olmaz. Hadis-i şerifte buyruluyor ki, ibadetine riya karıştırana, ahirette git sevabını o kişiden iste denir. Hem ticaret yapmak, hem de hac etmek için giden kimsenin, hac niyeti çoksa sevap kazanır. Ticaret niyeti çoksa veya iki niyet eşitse, hac sevabı kazanamaz. Fakat şartlarını yerine getirdiyse, yalnız faz borcunu ödemiş olur farzı yapmamak azabından kurtulur. Gösteriş için yapılan her ibadet ve hayrat ve hasenat sevabı da böyledir. Sual Camiye gidince maşallah bu yaşta namaz kılıyorsun diyorlar, benim de hoşuma gidiyor. Herkes beni takdir etsin diye cemaate gidiyorum. Bu riyaymış. Riyaya bulaşmamak için camiye gitmemem daha uygun olmaz mı? Cevap Farz namazları kılarken riya Gösteriş tehlikesi olsa da yine farzları camide kılmak lazımdır. Camiler namaz kılmak için yapıldı. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki: Nafile ibadetleri gizli yapmak lazımdır. Böylece riya ve gösteriş tehlikesi olmaz. Cemaatle kılmak böyle değildir. Farzları açıkça yapmak herkese göstermek lazımdır. Çünkü farzlarda gösteriş lekesi olmaz. Bunları cemaatle kılmak bunun için uygundur. Namaz ve riya